Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Adana Milletvekili Sayın Müzeyyen Şevkin.
CHP Adana Milletvekili Jeoloji Yüksek Mühendisi Meclis Deprem Araştırma Komisyonu üyesi Doktor Müzeyyen Şevkin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti hükümetinin ormanlık ve mera alanlarını gözden çıkardığını vurguladı.
Evet, depremin üzerinden henüz 13-18 gün geçmeden ve enkazın altında daha insanlar varken ne yazık ki 24 Şubat 2023 tarihli resmi gazetede yayımlanan 126 nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle deprem nedeniyle olağanüstü hal ilan edilen illerde yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin bir takım düzenlemeler yapılmıştır. Tabii bu idarenin kanuniliği ilkesine aykırı, Anayasa Mahkemesi madde 123'e göre aykırı bir durum oluşturuyor. Denetimsiz bir süreç ve muğlak ifadelerle yetki devrine neden oluyor. Yine depremden bu yana bugüne kadar yapılması gerekenler o olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kullanıldı birçok alanda ve 126 sayılı OHAL Cumhurbaşkanlığı Kanunu için yani bu kanunun buraya getirilmesine neden ihtiyaç duyuldu? Çünkü kalıcı hale getirilmeye çalışılıyor.
Mecliste yaptığı konuşmada deprem bölgesinde kentlerin yeniden yapılanmasında afet yasasına dikkat çeken ve bu yasanın işletilmesinin önemini belirten Şevkin, hükümetin bir kararnameyle planlamayı reddettiğine dikkat çekti.
Açıkça belirtmek gerekir ki bu düzenleme planlamayı süre kaybı olarak görmektedir. Böyle bir sığ anlayışa sahiptir. Yapılaşma süreçlerine ilişkin 3194 sayılı İmar Kanunu ve ilgili yönetmelikleri tamamen devre dışı bırakan bir süreç başlatılmıştır. Bununla birlikte yürürlükteki meri mevzuat gereğince imar planı yapım sürecinde yerine getirilmesi gereken birçok analize, çalışmaya ve kısıtlara uyma zorunluluğu da ortadan kaldırılmıştır. Normal koşullara göre 40'a yakın kamu kurum ve kuruluşunun görüşü alınması gerekirken basit bir vaziyet planıyla hiçbir görüş alınmadan konut alanlarının inşasına başlanmıştır. Bu kurum görüşleri olmadan konut alanlarının yerini belirleyip inşa faaliyetlerine başlamak bambaşka sorunlara yol açabilecek tehlikeli bir yaklaşımdır. Bu düzenleme bir afetten kaçarken bir başka afete yol açacak düzenlemedir.
Seçimlere sayılı günler kaldığını işaret eden Şevkin, 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu öncülüğünde afete dayanıklı kentleri biz kurgulayacağız dedi.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun öncülüğünde afet riski giderilmiş, Yaraları sarmaktan öteye geçmeyen politikalarınızın gömüldüğü, enkaz altında kaldığı, afet politikalarının risk azaltmaya dönüştürüldüğü, insanların mutlu ve huzurlu yapılarda yer aldığı bir Türkiye mümkün. Bunu kim yapacak? Biz yapacağız. Baharı getireceğiz. 13. Cumhurbaşkanımızla inşallah afete dayanımlı kentleri biz kurgulayacağız. Teşekkür ediyorum hepinize.